İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Oppo ve Realme telefonlarında veri tasarrufu nasıl aktif edilir, nasıl kapatılır onu göstereceğim. Bunun için öncelikli olarak ayarlar kısmından mobil ağ kısmına giriyoruz. Buradan veri kullanımı kısmına giriyoruz. Kullandığınız interneti görüntüleyebilirsiniz. Hangi uygulamanın ne kadar internet harcadığını buradan görüntüleyebilirsiniz. Veri kullanımı sınırı kısmından ay döngüsünü ayarlayabilirsiniz. Günlük sınır koyabilirsiniz. Günlük megabayt ya da gigabayt şeklinde sınır koyabilirsiniz. Sadece uyarı göndermeyi veyahut otomatik olarak mobil veriyi kapatmayı buradan seçebilirsiniz. Aynı şekilde aylık olarak da bunu ayarlayabilirsiniz. Kaç gigabayt kullandığınızda uyarı gelmesini istiyorsanız buradan bunu seçiyorsunuz. Veri tasarrufundan ise uygulamaların veri kullanımını sınırlayabilirsiniz. Bu sınırlamadan istisna olmasını istediğiniz uygulamaları seçebilirsiniz. Bu şekilde uygulamaların aşırı veri kullanmasını sınırlayabilirsiniz. Ağ erişimi kısmından ise hangi uygulamanın Wi-Fi veyahut mobil veri kullanmasını istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. İsterseniz Wi-Fi'yi, isterseniz ikisini, isterseniz de hiçbirini kullanmayacak şekilde bunu ayarlayabilirsiniz.